Merhaba arkadaşlar, Baraj dizimizin bu haftaki yeni bölümünde neler oluyor? Nazım'ın tutuklanması herkesin hayatını değiştirecektir. Nehir şu an için Nazım'a her ne kadar güvense de ilerleyen zamanlarda ona olan güveni yok olmaya başlayacaktır. Son bölümde hatırlarsanız Hakan'ın kız kardeşi diziye dahil olmuştu. Nazım'a destek olup onu hapisten çıkaracağını belirtmişti. İlk başlarda Nazım'a yardım eden Bahar ilerleyen zamanlarda yardımı bırakacaktır. Çünkü Hakan'ın Nehir'e olan aşkını gördüğü için bir süre yardımı bırakıp susmayı da tercih edecektir. Hakan Nazım'ı Nehir'le olan aşk arasında bir engel olarak görecektir. Ama işler sandığı gibi yolunda gitmeyecek. Çünkü Bahar Hakan'a olan sadakatine rağmen ona ihanet edecektir. Bahar adalete düşkün biridir. Bu sebepten Nazım'a tekrar yardım etmeye başlayacaktır. Tahminime göre ilerleyen bölümlerde de Bahar da Nazım'a aşık olabilir. Bu sebepten Bahar, Nazım ve Nehir arasındaki yeni engellerden biri de olacaktır. Nazım Nehir'e her ne kadar düşkünse Bahar da tıpkı onun gibi Nazım'a düşkün olacaktır. Son bölümde Bahar'ın Nazım'ın eline dokunması da bunu iyice netleştirdi. Gizemli kişi çok yakında diziye dahil olacaktır ve herkese tüm gerçekleri anlatacak. Bu kişi para için değil, adaleti sağlamak için bunu yapacaktır. Bu yüzden herkesi kötü günler beklemektedir. Zahra ise gerçekler ortaya çıkınca korkacak ve tüm her şeyi Tarık'ın üzerine atacaktır. İbrahim de aynı şekilde bu olaylara alakası olmadığını söyleyecek. Tüm bunların sonucunda Tarık ile Zahra suçlu görünecek ve tutuklanacaklar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha da sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atıp daha çok analiz için de kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.